Akbelen bekle, biz geliyoruz. Su, hava, yaşam için. Akbelen hepimiz için.
Aydın'dan, İzmir'den, Söke'den, İncirliova'dan sivil toplum örgütleri, sivil toplum kuruluşlarıyla beraber katılım sağladık. Buraya Akbelen'e, Yörüklerine destek amaçlı geldik. Ağaç orman demek, orman yağış, yağış demek, ormanların kesilmesi yağışların yok olması demek. Biz gerek dernek olarak gerek kent konseyi olarak siyasi partilere öneri götürdük geçen yıl. Dedik ki bundan sonra hükümetler Su Bakanlığı kursun, Sulama Bakanlığı kursun. Çünkü sular tasarruf edilmezse kuraklığa doğru gidiyor bu dünya, bu ülke. Kuraklığın sonu da yaşamın, insan yaşamının da, bütün canlıların da son olması demek. E şimdi burada doğaya baktığımız zaman şöyle etrafa ağaçlar kesilmiş, kuş sesi azalmış, ormanın olduğu yerde kuş sesi var, diğer yerlerde yok. E daha sonraki yıllarda buralar kazınca yeraltı sularının yeri değişecek, dengeleri değişecek. Zaten, zaten dağlardaki e, meralar bitirildi. Meraların bitirilmesiyle yörükler e, göçebe olmaktan, konar göçer olmaktan yerleşik hayata zorlandı. Yerleşik hayata zorlanmasının sonucunda da yangın sahaları çoğaldı. Eğer yörükler dağlarda, çadırlarda konar göçer olarak hayatını devam ediyor olsaydı bugün nerede bir duman tüttü hemen gider üzerine basardı. Ama şu anda görüyoruz ormanlar cayır cayır yanıyor. E, yanmayan yerleri de biz kendi elimizle kesersek yarın bu yaşam ne olur? Lütfen yetkililer, ilgililer buna iyi karar versinler, iyi düşünsünler. E devlet, devlet koruyor. Devlet neyi neden koruyor? Devlet biziz zaten. Devleti oluşturan biziz, bizleriz. Bu ülkeye sahip çıkan, bu doğaya sahip çıkan bizleriz.
Bu ormanlara biz sahip çıkarız. Yeter ki devlet bize sahip çıksın. Efeler Kent Konseyi, e, Söke Yörükler Efeler Derneği, Aydın Efeler Derneği, İncirliova Kent Konseyi, İncirliova A D D, e, Aydın Tema hep beraber geldik. Şunu söyleyelim. Doğadaki canlılara kıymayalım. Yeşil alanları yok etmeyelim. Yeraltı sularımızın yerini değiştirmeyelim. Yeraltı sularımıza, yeraltı sular, yerüstü sularımıza, ormanlarımıza sahip çıkalım. Yaşamımız devam etsin, insanlık devam etsin, canlı hayat devam etsin diyelim. Teşekkür ederim.
Yanacaksınız sıcakta, buharlaşacaksınız. Ormanları katlediyorsunuz. Yanacaksınız sıcakta.